Derimod 2023 yılında 8 lira iken yükselişe başlamış ve bu yıl 60 seviyesine yükselerek %700 gibi yükseliş yapmış. Hisse %700 daha yükselebilir. Hissede bir potansiyel var. Lakin hisse yükselişine ara verip sonraki yıl yükselişine devam eder mi düşüncesi var bende. Şu an için yönde bir sorun yok. 60 seviyesini kırıp üzerine kapanışlar yaparsa yükselişine devam edeceği anlamına gelir. İnves Holding bir süredir yatay seyrediyor ve günlük direncini de kırmış durumda. Hissede yabancı yatırımcılar da var. Lakin hisseye henüz yol verilmiş değil. Yani yükselişe geçmiş değil. Hisse zirvesinden çok uzak bir hisse. Yani yükselişe geçtiğinde uzun bir yolculuğu olur. Hissenin yükselişini takip etmek gerekiyor ve ona göre pozisyon alınabilir. Yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Selamlar.